Kemoterapi ile ilgili yan etkiler konusunda ikinci temel kategori sindirim sistemi yan etkileridir. Ki sindirim sistemi yan etkilerinin başında bulantı ve kusma gelir. Günümüzde kullandığımız bulantı ve kusma giderici tedavi seçenekleri ile çok şükür ki kusma sıklığı yüzde beşin altına indirilmiştir. Bu tedavinin etkin olabilmesi için kullanılan ilaç tedavisinin bulantı kusma yapıcı potansiyeli mutlaka hekim tarafından göz önünde bulundurularak oluşabilecek bulantı kusma yan etki şiddeti ve sıklığı göz önünde bulundurularak etkin antiemetik dediğimiz bulantı kusma giderici tedavi ajanlarının ilk kürden itibaren seçilmesiyle olur. Çünkü eğer bir hastada bulantı ve kusma tedavisini optimum gerçekleştirmezsek biliyoruz ki hastada işin içine beklentisel bulantı ve kusma girer. Çünkü yaşanılan kötü bir tecrübe ilk kemoterapiden sonra bilinçaltına bu tecrübenin kaydını gerçekleştirir ve hasta henüz kemoterapiyi almadan bir gün önceki hali bile bulantı ve kusma şeklinde olabilir. Hastaları tedaviye başlamadan önce yan etkiler konusunda gerek hekim gerek klinik eğitim hemşiresi yeteri kadar bilgilendirmez ise biliyoruz ki hastalarda tedavi yan etkileri daha abartılı ve daha uzun süre görülebilir. Bu nedenle bulantı ve kusma tedavisinin başlangıcında bilgilendirme, hasta ve hasta yakını eğitimi ilk gerekli şarttır. Bulantı hissi ise kullanılan modern tedavi yöntemlerine rağmen yüzde yirmi ila kırk oranında görülebilir. Bulantı hissini provoke eden başka yan etkiler de vardır. Örneğin kemoterapiye bağlı hastalarda ortaya çıkabilecek koku hassasiyeti ve yine kemoterapiye bağlı olarak azalan tat duyusu. Bunlar da bulantının derecesini ve süresini arttıran ek yan etkilerdir.
Tekrar vurgulamak isterim ki bulantı ve kusma gibi bir yan etki yaşam konforu üzerine en büyük darbedir. Bu yüzden hekimlerin, hemşirelerin hasta ve yakınlarına bu konuda gereken tüm bilgileri vermesi ve gerekli optimum tedaviyi başlamaları şarttır.